Bir nefes batar mı bu kadar insanın ciğerine? Huzur da huzursuzluğa bürür mü bedeni, çürütür mü yüreği sevgili? Tuhaf bir hayale dalarsın bazen. Bir anda beliriverir yüzünde tebessüm. Ama bilirsin ki ne o hayal ne de hayalle birlikte yüzündeki tebessüm gerçekleşmeyecek bir düş olduğunu. Yoruldum artık sevdiğim, yoruldum. Aklımda eskiden kalma bir ses, gönlümde bir kırmızı gül. Kanımdan almış sanki rengini. Öyle sevdim ki seni, sensiz. Öyle sevdim ki bir bebeğin gülüşü kadar masum. Öyle sevdim ki seni. Kuru dallar arasında hayat bulmuş yaprak gibi. Bitmek üzere olan bir mumun son demiyle güçlenen alevi gibi. Sevdim seni. Yetmedi mi ettiğin zulüm? Hep gizledim seni inan. Yazdığımda, çizdiğimde, söylediğimde. Kimseler görmedi seni. Bilmedi. Ve hep yaşadım ben de. Kalbimde, beynimde, gözlerimde. Tuhaf bir hüzün ile dalıyor gözlerim yine. O hiç bilmediğim uzak diyarlara.
Akşamüstü bir yağmurla uğra bana ben ölmeden. Kapım açık çay ocakta, gir içeri görünmeden.
Bir çocuk var içimde. Ne güldüğünü biliyor, ne de ağladığını. O bilmediğim uzak diyarlar. Uzak neresi bilir misin? Uzak senin kalbin. Çünkü bana uzak, uzak senin gözlerin. Çünkü bana bakmaz gözlerin. Uzak senin nefesin. Çünkü yok yanımda atan kalbim.
Yok. Ama sen hep bende, hep aklımda, hep kalbimde kaldın yıllarca. Bitir dedim, bitiremedim işte. Hasretimin dili olsaydı nasıl seslenirdi sana? Seslense duyar mıydın ki? O zaman sever miydin beni? Ben de seviyorum seni der miydin? Ne oldu? Nasıl oldu anlamadım. Seviyorum dedin, acı bir hüzne boğulup da gittin. Bir kez olsun baktın mı? Arkanda bıraktığın enkaza. Hep güldüm kalbimdeki acıyla. Hep mutlu oldum. Yaşayamadığım senle. Öyle bir anda geliyorsun ki, dermanı tüketiyorsun dizlerimde. Öyle bir anda getiriyor ki rüzgar kokunu. Yerle bir ediyor beni. Yerle bir ediyor sevdiğim. Bu şehirde sokak lambaları yandığında sadece onun sesini duyarsınız. Can Bestekar, Can Bestekar, Aziz Can.